Toy Stüdyolarından hepinize kocaman bir merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün size anlatacağım kitabın ismi Kar Küresi. Çok tatlı bir ismi yok mu böyle? Gerçekten kar küresini andırıyor yani. Gözünün önüne geliyor kar küresi şekli. Evet, Kar Küresi. Da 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 da. Şöyle bir kitap kapağını da göstereyim çok. Evet. Yazarımız daha önce de size söylediğim gibi Karantina serisinin yazarı Beyza Alkoç. Bu kitabı çok duyulmamış olabilir. Yani bu yazarın daha çok Karantina serisi biraz fazla duyuldu. Kitabı zaten çok fazla çıkalı ne kadar oldu ki? Kaç ay oldu yani? Bayağı olmuştur ama bakayım Ağustos'ta çıktı. Yani bayağı yeni yani açıkçası. En son çıkardığı kitaplardan biri de bu. Yazarımız Beyza Alkoç. Yayın evimiz nerede? Heh. Indigo Yayın Evi. Kitabımızın konusuna geçelim. Kitabımızın türünü ben size böyle bir söyleyeyim. Nedir türü? Ya biraz filme benziyor. Neyse ben size anlatayım konusunu. <laughs> Türünü siz yine belirlersiniz artık. Öncelikle ana karakterimizden başlayalım. Eylül adında bir kız karakterimiz var. Eylül'ün psikolojisi bozuk arkadaşlar. Böyle başlayabilir. Eylül ama Albant mıydı? Evet. Abant Gölü'nün yakınlarında adı Kar Küresi olan bir psikoloji kliniğine gidiyor. Kitap bu şekilde başlıyor. Yani biraz kızımız kendisini rahatsız hissediyor. Bu nedenle annesi de kendisine böyle güzel bir Kar Küresi adında güzel bir psikoloji destek merkezi sunuyor. Eylül tabii ilk başlarda istemiyor. İşte benim gayet iyi, keyfim yerimde, hani iyiyim, bir şeyim yok falan dese de annesi kendisinin iyiliği için kendisine Abant diyorum sürekli. Abant Gölü'nün kenarlarında böyle yakınlarında bir tane Kar Küresi adında bir psikoloji destek merkezi var. Buraya yerleştiriyor. Bu şekilde başlıyor kitabımız. Sonrasında Eylül buraya gidiyor, yerleşiyor. Tabii ki psikoloji destek merkezi de yatılı. Yatılı yani, kusura bakmayın. Oradan gidip gelemezsiniz okul gibi. <laughs>
Kim niye kusura baksın?
Bakarlar belki. Nerede kaldım? Unuttum şimdi.
Bir yatılı kar küre.
Kusura bakmayın, yatılı olmak zorunda. Evet. Psikolojik destek merkezi de yatılı. Bu yüzden Eylül annesinden uzakta bir yerde yatılı psikolojik destek merkezine gidiyor. Sonrasında olanlar oluyor. Böyle olayları size anlatamam. Şu kadar incecik bir kitabın içinde bu kadar olay olur mu arkadaşlar? Gerçekten o kadar fazla olay oluyor ki her sayfasında bir olay. Zaten Beyza Alkoç'un şeyi bu arkadaşlar. Böyle diğer yazarlardan farkı bu. Biraz daha böyle her sayfada bir olay yapmaya çalışıyor ama gerçekten başarılı oluyor. Yani Eylül psikolojik destek merkezine gittiğinde karşısına bir arkadaş çıkıyor. Yani daha doğrusu arkadaşı oluyor. Bir kişi çıkıyor ve bununla arkadaşlık etmeye başlıyorlar. Herkesin böyle değişik değişik psikolojik rahatsızlıkları var. İşte şizofreni olan var, bipolar bozukluğu olan var. Ondan sonra temizlik hastalığının ismi neydi? <laughs> İsmi var diye Masumlar Apartmanı'ndan biliyorsunuz. Ha, izlemiyorum. Tamam.
Temizlik hastası olan var, yani var da var arkadaş. Kendisine güzel bir çevre ediniyor. Sonrasında aslında bu psikolojik destek merkezinin çok da masum olmadığı ortaya çıkıyor. Bu arkadaşlar ve Eylül'ün sayesinde. Yok artık ya.
Hadi devam et.
Tamam. Bu kadar masum olmadığını görüyoruz biz. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum çünkü arka kapakta ne yazıyorsa onu anlatmaya çalışıyorum ben size. Bu şekilde Eylül'ün psikolojik destek merkezine gidişini, ondan sonra orada neler yaşadığını, sonrasında bu psikolojik destek merkezinin nasıl bir etkisi olduğunu onun üzerinde falan okuyoruz biz. Gerçekten ben ilk defa böyle bir kitap okudum. İşte bir karakterin psikolojik destek merkezine gitmesi falan. Hani aslında yazar buradaki, yani ülkemizdeki psikolojik rahatsızlığı olan insanların duyulmasını istemiş. Ben bunu burada anladım açıkçası. Çünkü çok fazla hastalık belirtisi öğrendim. Hani bilmediğim isimler oldu, araştırdım bu hastalıkları falan. Hani çok fazla bilgi edindim bu kitap sayesinde. Bu yüzden bu kitabı size öneririm. Yani eğer bilgi edinmek isterseniz, böyle hastalıkları araştırmak isterseniz falan öneririm. Gerçekten çok güzel bir kitap. Biraz da konusu şey gibi duruyor olabilir. Nasıl diyeyim ben size? Hani kötü bir konuya sahip gibi görünebilir ama gerçekten tam bir filmi andırıyor. Yani nasıl Netflix'te film izliyorsanız bu da onun kitaplaşmış hali diyebilirim. Gerçekten bayağı güzel. Almanızı öneririm. Evet, bu kadardı. Videoyu kapatıyorum şimdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da artık kitabı konuşuruz. Görüşürüz.